Koş koş. Olta balıkçılığından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sazan balık avına geldik. Öğleleyin geldik. Biraz geç geldik. Bir de bu şekilde deneyelim dedik. Geceden geliyorduk. Çok yoruluyorduk. Bekleyemiyorduk. Ve beklediğimiz balıkları alamıyorduk. Bugün geldik. Suya doğru ineceğiz. Farklı bir meraya geldik. Kayalık ve çakıllı bir meradayız. Etrafımızda tatlı tatlı göletler var. Bir buruna gideceğiz. Oltamızı atacağız. Çok beklemeden, lafı uzatmadan günümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk vuruşumuzu aldık. Bekleyelim bir. Küspe mi o? Tamam.
Buna takıldı. Takıldı buna.
Öne mi geldi? Emin misin? Hiç tam kaldırdı mı?
Buna kaldırdı tabii.
Bir bak bakalım.
Sıkıladı.
Yoksa çekme.
Öne gelmiş bayağı.
Var mı?
Daha toplamadı ki.
Allah Allah.
Bak bak.
Var. Çek çek, var. Kepçeyi getirmedin değil mi?
Güzel de bir tane var.
Haydi, kepçeyi de getirmedin. Sakin. Yavaş yavaş. Soldan çekmeye çalış. Evet arkadaşlar, ilk balık Emrah çekiyor şu anda. Sakin, yavaş yavaş. Sık tam sık.
Çok fazla şey yapmak da istemiyorum.
Sık tam sık.
Kepçe de getirmedik.
Sık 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 sık.
O tarafa geçtik.
Evet. Güzel bir pullu sazan. Çok güzel.
Bu ne ya? Üzerindeki mantar mı bunlar?
Nasıl?
Yaralar.
Bakalım bir.
WhatsApp grubuna da bir tane satmıştı şunlardan.
Aynen. Mantar olabilir. Salımını yapalım hemen. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Güzel bir pullu sazan. Meramız güzel. Geç gelmemize rağmen hemen ver pozunu. Dur bir tane de resim alayım. Nasıl basım tutuyordum.
Ha, çeker. Tamam.
Alalım. Tamam, bırakabilirsin.
Hadi bakalım. Günün ilk balığı.
Aynen öyle. Güzel. Arkadaşlar geldiğimizde sıcaktan duramıyorduk. Aşırı bir sıcak vardı. Şu anda çok şiddetli bir dalga çıktı. Yani oltalarımızı fırlatıyor. Sandalyelerimiz uçuşuyor. Beklemeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar günümüzü tamamladık. Seri bir şekilde oltalarımızı topladık. Zaten bugün planımız balık avı değildi. Memlekete gitmiştik. Dönüşte bu merayı gördük ve denemek istedik. Bir balık da aldık. Balığımız küçük değildi. Limit üstüydü. Geri salımını yaptık. Fakat buraya geniş bir zamanda tekrar geleceğiz. O yüzden kısaca güzel bir gündü. Fakat dalga bize engel oldu. Genelde şöyle bir söylenti vardır. Dalgada büyük balık çıkar. Biz alamadık arkadaşlar. Hem de yüksek bir dalga vardı. Hatta Emrah çekebilirsen gayet şiddetli bir dalga var. Yaklaşık 2 saattir su bu şekilde balığımızı alamadık. Toparlandık. Dönüyoruz. Balıkta olan herkese rastgele diyoruz. Hayırlı günler.